Şimdi tabii bugün çarşamba Sosyal Güvenlik Günü ve Sosyal Güvenlik Baş Müfettişi, Başuzmanı İsa KARAKAŞ bizlerle birlikte.
Evet.
Kendisine günaydın diyoruz.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar, hoş buldum.
Evet, şimdi tabii ki emeklilik hepimizin merak ettiği konu. Herkes şunu merak ediyor, işte emekli olmayanlar acaba daha erken nasıl emekli olabilirim? İşte prim gün sayım ne olmalı? Kaç yılı doldurmalıyım? Kaç yaşında emekli olurum? Bu sorular zaten size de geliyordur. Ama şimdi yeni bir düzenlemeden de bahsediyoruz. Özellikle bu kök maaş meselesi kafaları çok fazla karıştırıyor bu yeni düzenlemede de.
Evet.
Neler aktarırsınız bizlere?
Evet, dediğiniz gibi yani emekliler derken 17 milyon kişiyi buldu. Yaprak, 17 milyon kişiden bahsediyoruz. Bir de artık biz yaşlı bir ülkeyiz. Bundan sonra seçmenlerimiz dahil herkes emekli olacak. Emekli adayı, böyle bir durum var. Dediğiniz gibi Ankara hareketli emekliler konusunda. Çünkü kök maaş konusunda, en düşük <clears throat> emekli maaşı konusunda sizlerle her hafta konuşuyoruz. Çok büyük yakınmalar var. Ve dedik ya, 2019 yılında 800 bin kişiyle başladı bu kök maaş meselesi. Geldiğimiz noktada 5 milyon kişiye ulaştı. Ama bu 5 milyon kişinin hepsi mutlu mu? Hayır. İnanılmaz bir serzenişler oldu ve bu serzenişler artık ayyuka çıktı. AK Parti'ye, milletvekillerine, meclise sürekli gidiyor. Çünkü şunu biliyoruz, seçim oldu ve biz şunu bekliyorduk. Yani hükümetin artık bunu masaya yatırıp neşter atmasını bekliyorduk. 2006'dan 2026'ya 20 yıl geçti. Biliyorsunuz enflasyon farkından dolayı %30'lara varan farklar maaşlar arasında aynı süreyi çalışmış. Yine bir gün çalışmadan dolayı yaş farkı ve yine yapılmayan emeklilik intibakı, ifa edilmeyen seyyanen zamlar derken emeklilikle ilgili sorunlar çığ gibi büyüdü. Ve nihayet sevindirici gelişme dediğimiz olay artık hükümetin bu işi ciddi bir şekilde ele alması, komisyonların kurulması olması. Yani şu anda Ankara'da komisyonlar var. Bu çalışmalar var.
Yani ne zamana yetişir İsa Bey?
Biz bunu nasıl düzeltiriz? Şimdi Yaprak, az önce söyledim, sorunlar çok fazla. Hızlı bir şekilde şunu yapalım bunu yapalım derken çıkamazsınız. Çünkü burada emekliler derken standart bir emeklilik şeyimiz yok. SSK emeklisi, tarım sigortalısı, tarım bağ kurulusu, emekli sandığı emeklisi, farklı normlara sahip olanlar var. Şimdi medyada yer alıyor.
Biz burada işin gerçeğini, sistemden gelen uzman olarak gerçeğini anlatmaya çalışacağız.
Bunu özür dilerim. Bunu neden soruyorum?
İzleyicilerimize
Şimdi İsa Bey bunu şunu özellikle şundan sordum bu zaman meselesini. Şimdi hep konuşuyoruz ya, birazdan siz de değineceksiniz büyük bir ihtimalle. Tüm emekli maaşlarına bir zam, bir maaş düzenlemesi, bu da konuşuluyor gündemde. Hatta bunun için işte Temmuz ayı, yani Haziran ayı itibariyle yapılacak artışlar. Bundan bahsediyoruz. Dolayısıyla hani kök maaştaki düzenleme yetişmezse orada da bir karmaşa olmayacak mı? O yüzden sordum esasında.
evet şimdi son derece haklısın. Son derece haklısın çünkü bir seyyanen zam meselesi var. Seyyanen zam meselesi var. Onun ifade edilmesi lazım. Seyyanen zammı istenildiği zaman verilebilir. Ne olabilir? Temmuz'da da verilebilir. Bunun önünde herhangi bir engel yok. Çalışma yapılmasına da gerek yok seyyanen zamla ilgili. Çünkü seyyanen zam oranı bellidir. Verilen sözler bellidir. Ancak ondan önce şeyden bahsedelim. Bakın pazartesi günkü yazımızda başladık biz Türkiye Gazetesi'nde. Bugün de yazdık. Yapılan düzenlemeler emeklerimizi tatmin ediyor mu? Yani şu anda konuşulan düzenlemeler emeklerimizi tatmin ediyor mu? Soruna çare olacak mı? Çok kısa bir şekilde özetlemek istiyorum. Bu arada izleyicilerimize şu müjdeyi de verelim. Biz Türkiye Gazetesi olarak emeklilerle ilgili bir dizi yazı hazırlıyoruz. Çünkü yapılan düzenlemelerin sorunları daha da artıracağını söyleyebiliriz. Bakın bugün emeklilikte kökten çözüm maaş değil, ihtiyaç dönemi başlıyor. Şimdi düşük maaşlara otomatik olarak bir tabanda güncelliyordunuz 20.000 TL. Şimdi hükümet ne yapmaya çalışıyor? Bundan sonra biz artık herkese böyle eşit bir zam, en düşük maaşı 20.000, 25.000 gibi yapmayacağız. Ne yapacağız? Emeklinin kirada oturup oturmayacağına bakacağız. Kirada mı oturuyor? Çocukları var mı? Buna göre belirleyip biz sosyal destek vereceğiz deniliyor. Ama bu o kadar zor, sorunları daha da derinleştirecek, kronikleştirecek ve çare olmayacak. Neden olmayacak? Ya biz SGK'dan bahsediyoruz. SGK ne demek? Yaprak, Pınar 20 yıl, 30 yıl çalışmış, primlerini ödemiş. Diyorlar ki benim primin güncel karşılığını istiyorum. Sosyal yardımı niye karıştırıyorsun? Dolayısıyla emeklilerin çok sayıda tepkisi var. Sosyal yardımları lütfen SGK'ya karıştırmayın. Sosyal yardımları tamam Aile Bakanlığı'nın oradan istediğiniz kişiye verin. Ona emeklilerin bir itirazı yok. Ama SGK'ya sosyal yardımları bulaştırdığınız zaman olay felç oluyor. Sorunlar daha da karmaşık oluyor. Dün biz bunu yine gazeteci arkadaşlarımızla da görüştük. Ya sen nasıl tespit edeceksin? Şunun bilmem gelirini tespit edeceğim, şunu yapacağım. Efendim senin maaşın ne kadar? 20 bin lira. Senin maaşın ne kadar? 20 bin lira. Ha, senin kirada değilsin, sana vermeyeceğim ama diğerinin kirada olduğu için ona vereceğim. Ya bunların Sistemin gittikçe daha karmaşık hale gelmesine yol açıyor. Yapılması gerekenleri biz burada yetkililere seslenelim. Bir, 2000 yılı öncesine biz intibak yaptık mı uyumlaştırdık maaşları. Yaprak 20 yıl çalışmış, maaşı belirli aynı, Pınar'ın da aynı. Ne yaptık? Bunu uyumlaştırmamız lazım. Bir adaleti sağlamamız lazım. Bunun için 2000 yılı sonrası için emeklilikte intibak. En önemli sorun bu, intibak. Bütün emekliler diyorlar ki ya bu intibakı yapın ya. Ya 20 yıl çalışan aynı ücretten cebinden para çıkanların maaşı aynı olsun. Bu adaletli olsun. Birincisi bunu yapın. İkincisi Yaprak Hanım senin de söylediğin gibi seyyanen zam 2008 yılında bakın 2026 Temmuz ayına geldiğimiz zaman seyyanen zammı en düşükten en yükseğe bütün emeklilere son bir kez verin. Son bir kez. Ne kadar bu? 22 bin lira. İster kök maaşı baz alın, ister normal maaş alın. Bunu yaptıktan sonra artık neyi yapmanız gerekiyor? Aylık bağlama oranlarını da eşitlersiniz. Bir de milli geliri otomatik bir şekilde emeklilere yansıtırsınız. Milli gelir 2026 yılında ne kadar arttı? Aynen 6 aylık enflasyon gibi otomatikmen artırdığınız zaman emeklilerin bütün sorunları çözülmüş olur. Yoksa taşıma suyla değirmen dönmez. Şuradan sosyal yardım vereceğim, buradan ne yapacağım? Ne oldu? Pınar çok yüksekten maaş ödedi. Ya çok yüksekten ödedi, devlete çok fazla vergi diye, çok fazla prim ödedi, vergi ödedi diye Pınar cezalandırmamız mı gerekiyor? Niye ona milli gelirden pay vermiyoruz?
Doğru.
Niye hakkını vermiyoruz?
Doğru doğru.
Yani bunlar yapılmadan biz bir yol almayız. Şimdi istersen medyada yer alan herkese ortak bir maaş, ortak bir zam formülü konuşuldu medyada.
Hı hı.
Bu yapılabilir mi? Onu da konuşalım isterseniz.
Tabii.
Şimdi bakın, sistem bilinmediği için çok yanlış haberler de oluyor. 2006 yılında biz sosyal güvenlik reformunu yaparken dedim ya, emekliler farklı. Memur emeklileri emekli sandığı kanuna tabi olduğu için Anayasa Mahkemesi dedi ki, bakın Anayasa Mahkemesi dedi ki memur emeklileri diğer emeklilerle aynı ortamda tutamazsınız. Yani aynı maaş hesaplama sistemine, aynı haklı, farklı şeylere bunları aynı düzenleme koyamazsınız. Dolayısıyla buradaki sorun hükümetten kaynaklanmıyor. Kimden, nereden kaynaklanıyor? Anayasa Mahkemesi'nden. Demek ki emekli sandığına tabi olanlar farklı. Şimdi memur emeklileri toplu sözleşmeye çalışan emeklilere tabi. Dolayısıyla bunlarla SSK Bağkur emeklilerine aynı zamda aynı esaslar, katsayılarla birleştirmek ancak SSK Bağkurları emekli sandığına getirmek de olur. Dolayısıyla böyle bir fiili imkansızlık var. Ama ne olur? Şöyle olur. Sizler de emeklisiniz biliyorsunuz. Ocak ayında hepimiz ne diyoruz? Memur emeklileri %18.60 zam aldı. SSK Bağkur emeklileri neden %12.19 zam aldı diyoruz, değil mi?
Evet.
Ha burada ne yapılabilir? Önceki mesela 2023'te yapıldığı gibi aradaki fark verilebilir. Refah payı verilebilir. Bunlar her zaman yapılabilir. Şunun da altını çizelim. Bakın memur emeklilerden bahsediyoruz. 2026 Temmuz'da bunu aldılar ama 2025 Temmuz'da memur emeklileri enflasyonun altında aldılar. 2025 Ocak'ta enflasyonun altında aldılar. 2024'te enflasyonun altında aldılar. Ve memur emeklileri Temmuz'a geldiğimiz zaman yine enflasyonun altında olacak. Böyle bir kısır döngü var. Bir dönem iyi oluyor memur emeklilerin, 3 dönem enflasyonun altında oluyor. Yani bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Dolayısıyla haksız tepkileri de açıklığa kavuşturmakta fayda var.
Peki. Evet, şimdi bugün tabii süremiz doldu. Konuşacağımız başka başlıklar da vardı. Hemen sizden söz alalım. Haftaya tamamlayıcı emeklilikle başlayalım. Çok fazla merak ediliyor. Ne şekilde olacak?
Evet.
Hangi değişiklikler var? Bize ne gibi yararları olacak? Bunların hepsini size haftaya çarşamba günü soralım.